Açın lan kapıyı, açın! Hadi!
Ne bu tarihi eser mevzusu?
Birisi bana tuzak kurmaya çalışıyor. Ben size masum olduğumu ispatlayacağım.
Niye bu kadar işkence çeksin?
Aşığım ben Serhat'a. Sen hiç hayatında aşık oldun mu?
Herkes gördü, bir sen görmedin. Ben size deliler gibi aşıkım.
Birinin duyup duymaması.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizi rica ediyorum. Evet, Halef Köklerin Çağrısı bugün yepyeni bölümü vardı ve yepyeni bölümünü az önce hep beraber izledik. Önümüzdeki haftanın fragmanı hemen sizinle paylaştığımızda arkadaşlar yine bomba gibi bir bölüm olduğu açık ve nettir. Evet, dizi hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi yorum yaparken de yani bize desteğiniz için videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.